Geçen yıl Aziz Nesin'in yüzüncü doğum yılı dolayısıyla hazırlanan Ömrüne Sığmayan Adam Aziz Nesin bin dokuz yüz on beş iki bin on beş sergisi sekiz Kasım iki bin on altıya kadar Ankara Çankaya Belediyesi Çağdaş Sanatlar Merkezi'nde yineleniyor. Aşkım Akyıldız'ın Yazın Gölgesi Düştü başlıklı kişisel sergisi The Marmara Pera'da on beş Kasım'a kadar sanatseverlerin izlenimine açık.
Sergimiz on üç Ekim iki Kasım arası Doku Sanat Galerisi'nde izleyiciye açık olacak ve bütün sanatseverleri bekliyorum. Farklı konular olması hasebiyle onların sıkmayacağımı düşündüğüm, e, genelde e, yağlı boya ve akrilik çalışmalarıyla bu e, takdim yaptığımı belirtmek istiyorum.
Merhabalar, ben Ekrem Kutlu. Trabzon Akçaabat doğumluyum. Ee, bu benim on dördüncü kişisel sergim. Resimlerimde genelde Karadeniz'in doğasını, tepelerini, köylerini sis konsepti üzerinde işlemeye çalışıyorum. Bu benim on dördüncü kişisel sergimdi. Daha önce e, Paris'te iki tane kişisel sergi açtım. Aynı zamanda e, Batum'da Batum Başkonsolosluğu'nun davetiyle beraber onuncu kişisel sergim açıldı. Çalışmalarıma genelde Trabzon'da devam ediyorum. Trabzon bildiğiniz gibi doğasıyla beraber bizi her bakımdan besleyen bir yöremiz. Tabii ki bu da bizim resimlerimize gayet güzel şekilde yansıyor.
Ülkü Özen'in Anadolu'nun Renkleri başlıklı kişisel resim sergisini sanat tutkunları Bindallı Sanat Evi'nde yirmi beş Ekim iki bin on altıya kadar görebilecekler. Burası Neresi başlıklı karma sergi yirmi dokuz Eylül on iki Kasım arasında Kare Sanat Galerisi'nde açık kalacak. Bizi Unutmayın Bağış ve Yardım Sergisi Güneş Sigorta Sanat Galerisi'nde Türkiye Harp Malulü, Gaziler, Şehit, Dul ve Yetimleri Derneği İstanbul Anadolu Yakası Şubesi yararına düzenlenen sergi on beş Ekim'e dek açık kalacak.
bin dokuz yüz elli beşten bin dokuz yüz doksan beşe Türkiye'de üretim ortamını seksenli yıllarda dolaşımda olan nesneler aracılığıyla inceleyen Tek ve Çok sergisi altı Eylül'de Salt Galata'da açılıyor. Sergi on üç Kasım iki bin on altıya kadar izlenebilecek.